Merhaba arkadaşlar. Bugün çilli horozla karşı karşıyayız. Bık bık bık. Herkes uyandırır. Bu ü, ü der bazen. Bıdak mıydı yoksa? Ü, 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 unuttum mu? Ha, şimdi hatırladım. Ü, ü, ü. Ne yapıyorsun? Gözlüğünü çıkartalım bir rahatla yani. Ay, göremiyorum. Göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Gözümü kapatsam iyi olacak. Hemen açayım ya. Ya kapatayım. Ya bir karar ver. Açacağım, açacağım. Şöyle açayım o zaman. Benim adım tavuk tavuk tavuk. Zaten üstümde T harfi var. Bu arada ben beyazdım. Neden ben pembeye dönüştüm bu arada? Seni bir pembe suya sokmuştum. Simli suya. Aa, evet. Az da kaçmış olabilir. Ya kötü de değil mi? En güzeldi. Pembe oldum işte, en güzel. Bak beyazlığım biraz gözüküyor. Olacak herhalde. Allah. Eski örtümüz burada yine. Ay, hastayım gibi hissediyorum. Çilli horoz bak. Bitli horoz mu desem yoksa? Çilli horoz de bana. Çilli horoz bak. Tuvaleti geldi. Evine gidip yaptı. <laughs> Senin dişin mi düştü? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu benim ilk dişim düştü. Yeni param oldu. Bakın. Ben bir nasıl oldu bu biliyor musunuz? Ben balık yiyordum. Bir anda ağzıma kaçtı. Ne olduğunu annem ve babam bilmiyordu. Babam ona göz dedi. Annem de kılçık değil dedi ama doğru söyledi annem. Ben ona kılçık dedim resmen. <laughs> Annem daha doğru bilmiş. Kılçık san. Sonra aldı elinden. Şöyle güldüm. Gülünce anladı dişim çıktığını. Beni alkışladılar resmen. Oy. Ay. Kaptırmışım kendimi. Neyse. Evet. Ya ne yapıyoruz biz ya? Ne yapıyoruz biz? E, e, e müydü? Muydu? Ö, ö, öyle. Ü, ü, ü. Uyuyorsunuz, uyandırayım mı? Ü, ü. Ü, ü, ü. Ü, ü, ü. Ü, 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 ü. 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 Ü, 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 ü. Ya bir sus ya. Bak tokat yersin ha. Bu insanların başında böyle yap. Ay, iğrençsin. Git be. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu delirmeye başladı.